Bizim projemizde amacımız para kazanmak. Elbette bir para kazanmak, çarkların dönmesi için bir gelir elde etmemiz gerekiyor ama biz kısa vadede çok para kazanıp zengin olalım derdinde değiliz. Amacımız bir ekosistem yaratmak. Bu ekosistemde tüketicinin ve üreticinin mutlu olduğu, güvenli alışveriş ortamının olduğu bir platform yaratmaya çalışıyoruz. Bu nedenle bazı ürünlerimizin fiyatlarının düşük olması sizi farklı araçlara, farklı düşüncelere itmesin. Ederi ne ise hem tüketiciyi koruyacak, yani sizi koruyacak, hem de üreticiyi üzmeyecek, onun emeğinin karşılığını verecek bir bedel üzerinden biz fiyatlamamızı yapıyoruz. Bu nedenle bazı ürünlerimizin fiyatının düşük olması, bazılarının yüksek olmasının tek sebebi e, emek ve tüketicinin mutluluğudur. Başka bir konu, düşünce ve e, fikirler aklınıza gelmesin. İkinci bir husus ise ürünlerimizde kesinlikle koruyucu madde kullanmıyoruz. Bu nedenle raf ömürleri kısa oluyor. Genelde bir yıl ve altında oluyor raf, raf ömürleri.